Evet hanımlar beyler, İrem Gelin'in beyazlar içerisinde süzülen yatak odasına hoş geldiniz. Açık gri bazalı karyolasını gri ve sarı desenli spor bir nevresim takımıyla tamamlayan gelinimiz, yatak örtüsü kullanmayarak büyük risk almış bana sorarsanız. Aynalarla bezeli sürgülü gardırobu bu odaya çok uygun olsa da üzerinde duran bavullar pek de hoş bir manzara oluşturmamış maalesef. Bakalım beyazlar içerisindeki bu pırıl pırıl yatak odası gelinlerimizden kaç puan alacak?
Kızlar, yatak odam için yorumlarınızı bekliyorum.
Kızlar bir şey soracağım. Siz yatak örtüsünü görebiliyor musunuz? Ya ben göremiyorum da burada sanki biri uyumuş ve kalkmış gibi değil mi?
Evet, çok özensiz.
<laughs> Yani özenin ölçüsü yok.
Evet, benimkine laf ettim.
Yani bunlarla mı uyuyorsunuz?
Bu ne?
Bu yastıkları mı kullanıyorsunuz?
Ha, evet.
E peki bunun bir üstüne bir pike yani bir şey,
Çok eskimiş gibi, çok kullanılmış.
Bir örtü olabilirdi, yatak örtüsü olabilirdi.
bir örtü, yani yatak örtüsünün göremiyoruz. Hiçbir şey göremiyoruz. Ben ya da benim gözlerimde mi bir sıkıntı var şu an?
Senin gibi düz renk seçmedim en azından.
Düz renk değil, bir şey yok tatlım. Ben bir şey göremiyorum. Bir yatak örtüsü göremiyorum.
Genelde böyle sade şeyler kullanıyorum.
İrem'in yatak odasındaki sermiş olduğu nevresim e, yani benim günlük kullanabileceğim tarzda bile değildi. En azından benimkisi e, güzel ve uyumluydu. Kendisininki berbattı.
Neden perdeni kısa kullandın?
Neden kullandım? Kışın çünkü e, ısınması zor oluyor perdelerden dolayı.
E neden fon kullanmadın?
Bu şekilde. Neden fon kullanmadım? Yatak odasında fon e, pek tercih etmiyorum.
Çünkü e, açık açık renkler e, ya- fonlarla biraz ön plana çıkartabilirdin.
Bence edilmedi.
Evet.
Daha böyle e, göze hitap ederdi.
Veya karanlık olması için fonları gerekli yatak odası
Evet, fon yine ihti- güzel oluyor yani.
Kızlar bir dakika.
için.
Dün Sinem'in mutfağında bir balkon avizesi görmüştük. Şu an bugün burada da görüyorum. Yani evet.
Sen balkonu bu avizeyi mi kullanıyorsun gerçekten? En az senin avizen yerdeydi yani.
Evet. Canım en azından bir şıktı.
Kafama <laughs> yuvarlanarak geçtik yatağın üstünden.
Bir gösterişi. Bir saniye, şu anda avizeyi konuşuyoruz.
Kafamıza çarptı.
Yani balkon avizesini konuşuyoruz. Ee, neye gülüyorsun Sinemciğim? Komik mi?
Yok ben İrem'e gülüyorum tatlım, seninle alakalı değil.
Ha. Tamam. Ee, bu balkonda kullanılan bir avize. Benim en azından şıktı yani bir gösterişi vardı. Bu ne? A- aşağıdan bir şeyler sarkıyor falan.
Nesi çıktı pardon? Koca kafam geçer oradan yani.
Tamam, bunu neye uydurdu?
Şuradaydı avizem, buradaydı ya. Yuvarla, yuvarladım bizi yatağın üstünden.
Avize vardı bende.
Kafamı
Bir şey söyleyeceğim.
Burada ne var?
çarptım ben, hamile halimde
Bu
Tamam canım,
yuvarladım beni.
e, bu bohem bu bohem tarzı, bu bohem
bende avize vardı. Burada ne var?
Bence bir şey söyleyeyim mi kızlar?
tarzı bir avize.
İrem'i hiç yormayalım.
Senin spor.
Orada
Spor, spor olduğu için bohem gitmemiş. Bunun yerine daha böyle e, şey yapabilirdin gümüş tonlarda. Böyle bir daha böyle e, nasıl desem e, hani oluyor ya böyle demirli, gümüşlü. Daha böyle demirden bir avize kullanabilirdin. E, bu buranın avizesi değil, bu bohem tarzda bir avize.
Evet. Zaten dolaplarım yeni olduğu için.
Dolapların spor. Yatak başlığın spor. Ee, ona göre ben uyumlu bulmadım Ee, ve e, kısa kısa perde e, göze çok şık gelmiyor.
ben
Ben olsam senin yerinde uzun tercih ederdim.
Evet.
Avize demin konuşuyorduk. Şurada ben kapının arkasında bir merdiven gördüm. Galiba sen arada o merdiveni kullanıp avizeyi falan çıkartıyor musun, takıyor musun?
Evet.
Ne, ne kullanıyorsun?
E tabii her gün, her günlük rutinim yani.
Çünkü bunu balkondan getirdiğin için.
Merdiveni alıp avize değiştiriyorum burada.
Bence balkondan getirmişsin. Hani kullanmışsın ve burada unutmuşsun galiba. Ben bir merdiven görüyorum.
Canım bu evim zaten bu
Kızlar siz görüyorsunuz değil mi? Orada bir
Ee,
Evet canım, görüyoruz.
merdiven var.
merdiven.
normalde gözükmüyor merdiven.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Şu an e, kapalı kapılı.
Unuttun mu orada acaba yoksa bir aksesuar mı? <laughs> Şaka mı?
Aynen ev odanın bir parçası.
Senin evinde de beyzbol, onun burada da merdiven.
Şu an sen, sizce sadece o mu gereksiz burada?
Evet.
Dolabın üzeri, üzerindeki
Dolabın üstü.
Üzerinde de
Ay.
valiz mi, hurç mu?
Kapının arkasındaki merdiveni görünce şok oldum. Onun orada ne işi var anlam veremedik açıkçası. Bir de e, balkon avizesinin orada hiçbir uyumu yoktu. Beğenemedim. İnşallah.
Benim yatak odamı e, çok açık. E, ek, bir şeyler ekleyebilirdin ve ya, ha, hal, halımı kınadın, evi, yani yatak odamda halı yok şu anda.
Çok açık senin.
Ben göremiyorum. Siz görüyor musunuz?
Evet.
Halı yok yani.
Yok yok. Benim benim peluşlarımı da kınadı.
En azından en azından
Yani peluş.
Ay ne yapsaydım?
benim küçük de olsa bir halım vardı.
Sizin gibi banyo paspası mı koysaydım?
Banyo paspası değildi kesinlikle o.
Kol salı canım o bir kere.
O evet bilmiyor galiba arkadaş.
Banyo paspası bildiğin elim kadar yani.
Bir de bir şey soracağım. Sen on aylık bir gelinsin yani, bu mudur o da?
Ee, benim
Hiç mi heyecanı yok?
Hiç mi heyecanın yok?
Evet.
e, biz zaten evin düzenini yeni yeni kurmaya başlıyoruz. Ailelerimizden destek almıyoruz. Kendi çapımızda, kendi birikimimizle. Ee, evet yatak odamda bazı eksiklikler var. Onları tamamlayacağım zaten.
Yatak odası takımı gibi durmuyor bence.
Sana yani
Benim daha fazla yorumum yok bu yatak odasına.
Çok boş, çok
benim de yok.
e, bir şey söyleyeceğim. Bu eve taşınınca boya yaptınız mı?
renksiz.
Yoksa yapmadınız.
Hayır yapmadık.
Ee, eğer yaparsanız hı, eğer boya yaparsanız o e, mutlaka şeylerin üstlerini
Zaten eve taşınalı daha bir ay bile olmadı.
Evet.
kapat. Çünkü orası çok göze batıyor.
Doğru söylüyorsun.
E, doğalgaz borularını.
Dediğim gibi yatak odasında çok eksik var. Onları tamamlayacağım zaten.
E, tamamlayacağım olmaz. Benim odama o kadar laf ettiniz. Dedim ki dolap yaptıracağım dedim.
Ya senin odan yok yok. Sen dolap.
Senin yatağın yok ki.
Bu
Yani bir şeye takılmışsın, dolap, şey. Sende ne var canım, ne var? Ne görüyoruz burada?
En azından bir geçiş alanım var.
Bomboş bir oda.
Senin gibi uçarak kaçarak geçmiyoruz yatakta.
Tamam. Öyle mi canım? Çok komiksin ya gerçekten yani.
Öyle. Bence de komiyim yani.
Evet, oda, o kadar komiksin ki odanı dizayn bile edememişsin.
Sen ben senin odan daha komik de zaten.
Sende zevk yok bence.
E, sende hiç yok asıl da.
Belli. Şundan belli zaten ya. Bunu ne kadar aldın sen?
Bunu ne kadar aldım? üç yüz.
Almasaydın iyiymiş.
Yani evet. Hiç sermeseydin daha
Yatak odası...
En azından sizinki gibi uyumsuz bir şey değil en azından.
iyiydi.
Bu spor, yatak odam spor.
<laughs> O senin düşüncen tatlım.
En azından ben siyah tercih ettim.
O senin düşüncen.
Odama bir renk kattım. Sen ya odan zaten ölü.
Odana bir renk mi? Hangi odana renk kattın?
Canım e, komodinim vardı, makyaj masam vardı, dolabım vardı, makinelerim vardı, avizem vardı.
Makinelerim vardı evet doğru.
Evet, evet. Do do duvarımda, duvarımda bir renk vardı.
En azından makine koymamışım yatak odasına.
Burada hiçbir şey yok.
Bak.
Kusura bakma.
Dolabındaki renk zaten renk renk olsa.
Bak sana bir fikir vereyim mi İrem?
Renk canım gayet.
Çeyizinde belki vardır. Böyle e, benim çünkü çeyizimde vardı biliyorsun. O tarz bir nevresim takımı varsa onu değerlendirebilirdim. Belki burada derdim bunu, bunu bana işte kim yaptıysa söylerdin. Onu serebilirdin.
Benim tarzım bu şekilde yani ben
Tarzın o şekilde ama bize sergileyebilirdim. Bu, bunu görmek istemezdim ben. Bu kadar.
Benim de tarzım o şekildeydi ama eleştirdim. Kusura bakma, bu da olmamış.
benim de görmek istemediğim çok şey gördük.
Evet, bu da olmamış yani.
Neyse arkadaşlar, yatak odası takımının fiyatını öğrenebilir miyim ben?
Ah bu gözler ne gördü?
Ee, dolaplar toplam kırk bin, ee, yatakta yirmi beş.
Ee, halıyı soracaktım da halının
Avizin
Halı yok ki.
olmadığını fark ettim.
Balkon avizesinin fiyatı nedir?
Ee, balkon avizesinin fiyatı bin lira.
Çok fazla.
Bin lira mı?
Evet.
Bence seni kazıklamışlar canım. Bu o, o fiyat olamaz yani.
Ya avizelerin genel fiyatı bu şekilde zaten.
Bence
Bence git bir araştır.
Yani senin gibi beş sene önce almadım ya.
Bir şey söyleyeceğim.
beş sene önceye göre gayet şık bir avize ama.
Perden, perden ne kadar?
Aynen, bayağı şık.
Karıştırmayalım.
Perde bin beş yüz T L.
Peki şu arkada duran merdiven kaç T L?
Onun fiyatını bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Eşim aldı onu.
Yatak odası için yorumlarınız bitti mi kızlar?
evet.
Bitti
Bitti dış ses.
Bitti ses.
dış ses.
Zaten yorumlanacak bir şey yoktu.
Evet, bence de.
Bu oda için de vinç çağırmayı düşünmez misin Beren? Malum burada da dolabın üzerinde bavullar var.
E, bekliyorum dış ses.
Evet.
Gelmişken bunların hepsini alıp götüreceğim.
Fazlalıkları verelim.
Fazla.
Şuradaki çuvalı da alsın.
Yok, sen burada kalacaksın ya, vinci bekleyeceksin ya zaten. Sen yardım et.
Ben sana yardım edeceğim. Ben hamilelere hep yardım ederim.
Hallederiz burayı. Hı hı.
Severim yardım etmeyi de.
O zaman vinç gelmeden İrem gelinin çeyizini görelim mi?
Evet, görelim.
Görelim dış ses.
Görelim dış ses.
Görelim ses.
Acilen bu odaya da bir vinçin girmesi gerekiyor. Çok fazla <laughs> aksesuar var evde. Umarım İrem'e bir faydamız dokunur.
Beren'in de yarın yatak odasını göreceğiz. Çok iddialı konuşuyorsun. Yarın bakalım neler yaşatacaksın bize.